Şimdi de bu güzel etkinliğe vesile olan Anadolu Arapları Derneği Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Mahmut İbrahimoğlu'yu hoş geldiniz konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Genel Merkez Yürütme Kurulu, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkan Vekilim, Sayın Eyyubiye Belediye Başkan Yardımcısı, Sayın değerli S T K Başkanlarımız, siz değerli misafirler, hepiniz Dünya Arapça Günü programımıza hoş geldiniz, sefalar. Coğrafyamızın ve dünya medeniyetinin en kadim dili olan Arapçamızın hak ettiği konuma tekrar dönmesi ve öneminin uluslararası düzeyde anlatılması için Arap devletlerinin girişimiyle Birleşmiş Milletler nezdinde alınan on beş Kasım iki bin on iki tarihli kararla on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü olarak kabul edilmiştir. Türkiye'de sekiz milyon dört yüz yirmi iki milyon insanın da ana dili durumundadır. Dünyanın birçok ülkesinde bir milyara yakın bir nüfus tarafından kullanılan bir dildir. Biz kişinin dinini seçme hürriyetine sahip olduğunu ama milletini, ailesini seçme hürriyetinin olmadığını biliyoruz. Araplar bütün inanç ve farklılıklarıyla bir ulustur. Onlar bir arada barış ve dayanışma içerisinde yaşıyorsa güçlü olurlar. Derneğimiz barış içerisinde yaşamasını, güçlü olmalarını bağlayan bir bakış açısına sahiptir. Arapların güçlü olmasının yolunda aramızda ayrımcılığı kaldırarak hoşgörü kültürünü geliştirmemiz ve ortak çözüm arayışlarına yönelmede yürüyoruz. Anadolu Arapları Derneği olarak ilkini iki bin on dörtte kutladığımız on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü'nün geleneksel olarak her yıl kutlamaya devam edeceğiz. Türkiye'de üçüncü büyük nüfus olan Anadolu Arapları bu yıl ikinci kez Dünya Arapça Günü'nü kutlamaktadır. Dünya Arapça Günü'nün önemini hepinize saygılar, selamlar. Dünya Arapça Günü'nüzü can gönülden kutluyorum. Katılım Katılımlarınızdan ve